Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın dediği gibi, bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar diyerek başladık yola. Merhum kurucu genel başkanımız Akif İnan hocamızın bir adım atarsak kafes kırılır, belki birden erir zincirlerimiz sözünü şiar edindik. Emekleyerek başladığımız yolculuğumuzda önce adımlar atarak kafesleri kırdık, sonra koşarak zincirleri erittik. Birlik Haber-Sen ve Memur Sen olarak filizlenen bir çiçekle başladık soylu mücadelemize. Sendikal alanda prangaları kırarak, engelleri aşarak, Türkiye'de sendikal tarihin akışını, kamu görevlilerinin sendikacılığa bakışını değiştirdik. Bizler bir gücün ve bir iradenin değil, millete hizmet, hakka hizmet fikrinin yanında yürüyoruz. Köhne ve karanlık geçmişi değil, aydınlık geleceği temsil edenleri yoldaş ediniyoruz. Bu sevda uğruna bedelde en önde, ödülde en arkada saf tutanlardanız.
Memur Sen ailesi olarak, Türkiye'nin en büyük emek hareketi olarak 1 milyon üyemizi gün bugündür, evde durma günü değildir, iradeye sahip çıkma günüdür. Eğer bugün sahip çıkmazsanız bu ülke ekonomik olarak örselendiğinde yarın bir gün dövecek dizinizi bulamazsınız. Onun için milletimize buradan çağrımız şudur. Bütün milletimiz sokağa insin, hiç kimse evinde durmasın. Sokaklarda arabalar, insanlar, insan seli yürüsün.
Birlik Haber-Sen, güçlüyü haklı gören değil, haklıyı güçlü kılanların sendikasıdır. Dürüstlüğün en büyük erdem olduğunu bilen, vatanına, milletine, milli ve manevi değerlerine bağlı olanların sendikasıdır. Zulme, şiddete, baskıya ve vesayete karşı, ideolojik ya da siyasi değil, mücadeleci ve uzlaşmacı kimliğiyle fark yaratan düşüncenin sendikasıdır. Alın teri sendikacılığından daha fazlasını ortaya koyan, hak, hukuk, adalet için mücadele edenlerin sendikasıdır.
Cüzdan değil, vicdan diyebilenlerin sendikasıdır. 2019 yılı Ağustos ayında 6. olağan genel kurulumuzla ilk günkü heves ve aşkla yeniden Bismillah diyerek başladık.
Kurumlara gönderilmesine ilk biz itiraz ettik.
Yeni yolculuğumuzda her türlü eylem ve aksiyona rağmen 5. dönem toplu sözleşmesinin süreci hepimizi fazlasıyla rahatsız etmişti. Kamu görevlileri hakem kurulundan adil bir sonuç beklerken, hakem kurulunun işverenin noteri olması, toplu sözleşmenin imzasız ve anlaşmasız tamamlanmasına sebep olmuştu. Ortaya konan tasdikle beraber, 2 yılın sonunda kamu görevlilerimizin ve hizmet kolu çalışanlarımızın enflasyonun altında ezilmesine hep beraber şahitlik ettik. 2019-2021 yıllar arasında geçen sürede tüm dünyayı etkisi altına alan ve 100 yılda bir gerçekleşecek pandemi krizine şahit olduk. Bununla beraber gelen ekonomik kriz, PTT'nin ve diğer kurumların artan iş yoğunlukları, iş hacimlerinin artması, taşeronlaşma sorunu ve yaşanan daha birçok problemle mücadele ettik. Bizler, yaşanan tüm sorunlara rağmen dün olduğu gibi bugün de kuruluşumuzun temellerini oluşturan fikir ve hayat görüşümüzle hak mücadelesi vermekteyiz. Bu düşünceyle ortaya koyduğumuz mücadelemizin karşılığını mutabakatla tamamladığımız 6. dönem toplu sözleşmesiyle hep beraber alıyoruz. Birlik Haber-Sen, üyelerine hizmet yolunda revan olmuş sendikacılığın ismidir. Bugün olduğu gibi bundan sonra da bu kutlu davanın bir parçası olmaya devam edeceğiz.
Hasrete son veren mektupları, merakı gideren haberleri, umutla beklediğimiz kargoları getiren, gece gündüz mesai sarf eden TRT'sinden PTT'sine Birlik Haber Senimiz burada mı?
2022-2023 dönemi Genel ve Hizmet Kolu Toplu Sözleşmesi ile toplamda %38 ila %49 arasında artış aldık. 3600 ek gösterge çalışmasının 2022 yılında tamamlanması için karar alınmasını sağladık. 134 lira 84 kuruş olarak ödenen toplu sözleşme ikramiyesini 400 TL'ye yükselttik. PTT'de idari hizmet sözleşmeli olarak görev yapan gişe ve büro görevlisi, dağıtıcı, teknikerlerin temel ücretlerine ilave 300 TL artış yapılmasını sağladık.
PTT'de gelirleri bakımından Türkiye sıralamasında ilk 10 il arasına giren illerde görev yapan 399 sayılı kanun hükmünde kararnameli tüm personele temel ücretlerine ilave %5 ile %15 arasında artış aldık. Nüfusu 150 bin ve üzeri olan illerde görev yapan PTT personeline servis veya toplu taşıma kartı veya yol ücreti verilmesini sağladık. PTT'de idari hizmet sözleşmeli olarak görev yapan personele 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 202. maddesine göre çocuk yardımı ödenmesini sağladık. PTT'de dağıtıcı, baş dağıtıcı ve mobil tahsilat araçlarında çalışan tüm personele 400 TL tayın bedeli ödenmesini sağladık. Şoför kadro ve pozisyonlarında görev yapanlar hariç, görevlerini araç kullanarak fiilen yerine getiren personele günlük 5 TL, aylık 125 TL'ye kadar ilave ücret ödenmesini sağladık. TRT personelinin brüt ücretlerine ilave %5 zam aldık. Tüm TRT personeline giyim yardımı aldık. TRT'de tüm personele 175 TL ilave ücret ödenmesini sağladık. Kurucu Genel Başkanımız merhum Mehmet Akif İnan'ı bir kez daha saygı ve rahmetle anıyoruz. Ayrıca toplu sözleşme sürecinde bizlere verdikleri desteklerden ötürü Memur Sen Genel Başkanımız Sayın Ali Yalçın'a, toplu sözleşmenin çalışanlar lehine sonuçlanması için irade gösteren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve sürecin sağlıklı bir şekilde tamamlanması için her türlü desteği veren Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Bilgin'e teşekkür ediyoruz. Bizler heybetimizi, cesaretimizi yan yana duruşumuzdan, kol kola girişimizden alıyoruz. Öteki yoktur bizde. Gücümüz ve şanımız birlikteliğimizdendir. Biz biriz, biz Birlik Haberseniz.